Evet gençler, günaydın, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar, artık hangi saatte izliyorsanız. Sabah bir baktık neymiş, melek pantolonu etkinliği gelmiş. Biliyorsunuz bir önceki şu üstümdeki melek pantolonu 900 elmasa çıkarmıştım. Buna da bir basalım dedik, acaba 2900 elmasımız var. Bir deneyelim dedik ya. Nasılsınız bu arada, nasıl keyifler, iyisinizdir inşallah. Video atmıyordum. Yani atmıyorum da artık. <laughs> Öyle geldikçe ufak çaplı bir şeyler atalım dedik. Bunu da gelmişken çekeyim dedim. Bakalım. Ya şu sıkıntısı var. Ayırmışlar pantolonu. İkisini de koymuşlar. Bu şansı götürür gibi düşünüyorum ya. Hem bayan hem erkeğe koymuşlar. Muhtemelen bayan çıkacak, erkek çıkmayacak gibi düşünüyorum ama bir deneyelim dedik. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa bu pantolonu çıkarırız diye düşünüyorum. Haydi bakalım. İlk ücretsiz çevirmeden başlıyordum. Ben tam tersini yapacağım. Özel çevirmeden gidelim. <laughs> Bakalım ne diyecek bize. Onluyu çevirelim. <clears throat> Anlaşılan hep orada kutuda kalacak. Toplu basmayı düşünmüyorum ya. Muhtemelen buna tekli tekli basarım. Toplu da çıkmıyor çünkü ne varsa tekli candır yani. <laughs> Pet maması sağ ol. Bu silah kutusu neymiş? <clears throat> O lamba neymiş ya? Büyüleyici geceler ha. Şey tamam. Evet, ücretsizimizi çevirelim. Ona da lamba. Evet, teker teker gidelim şöyle. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Ne verirsin, ne yaparsın? Ama ver o donu ya. O don lazım bize. Kış geldi. <laughs> Icak tutması lazım. <clears throat> Anlaşılan buradan bayağı bir seçkin rozeti kasacağız. Bir daha çevirelim. Kapatalım. Şöyle açalım. Bir daha gelelim.
Sağ ol canım. Hayatomuzda yoktu. <clears throat> Totem deniyoruz arkadaşlar ya. Öyle kendi çapımızda. Bir like atarsanız muhtemelen çıkacak gibi hissediyorum. Atmıyorsunuz değil mi? Çıkmadığına göre. Aha. Hangisi bu? P. Bu kesin bayanınkidir ya. Like attığınızı bak nasıl belli oldu hemen, gördün mü? Neymiş bu? Aynen bayanınki. Ay bak, like attınız bayanınki çıktı. Abone olsanız neler çıkacak Allah bilir içinden. Haydi bakalım. İnanıyorum size arkadaşlar, güveniyorum. Başaracağız bunu. <laughs> Ya orada durma ya. Nasıl sevindiydim ya. Ama işte bayanınki o. Evet. Haydi. Kardeşim saçmalıyorsun bak, kendine gel. Ne yapalım, bir onunla atalım mı? Ne diyorsunuz? Bir abone olalım. Çıkacak bak, abone olmuyorsunuz. Bak yaklaştı. <clears throat> Ver kardeşim. Ver de gidelim ya. İşimize gücümüze bakalım. Haydi. Haydi kardeşim. Lamba çok lazım ya. Sapıttın ya. Niye öyle oldu? Ne diyorsunuz? Onlu mu basalım? Bir abone olun da hadi onlu basalım. Bak. Haydi bakalım. Allah. Yine verdi ya. Kardeşim bayan istemiyoruz ya. Püh. Yaparsın. Haydi. Haydi. Gidecek gene bayan verecek şimdi. Hop. Hayato çekil aramızdan Hayato. 3 tane 2 tane Hayato gene ondan. Şunları alalım ya, ne yapalım?
Bir daha girelim kardeşim. Hadi abone olun da gidelim artık. Lambayla kafayı bozdu ya. Şuradan bir şeylere mi bassak, ne yapsak? Ne bu? Bunu geç. Burada ne var? Geç bunu. Hadi ver de gidelim. Zaten soğuk bak, üşüdük, ver giyelim gidelim. Pet değil güzel kardeşim. Bir üstü. Bir üstü. Hayato. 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 Ne yapıyorsun kardeşim? Kendine gel. <laughs> Canım şaka mısın? Hadi be. Hadi hadi. Yaklaştık hissediyorum. Hadi. Son iki. Pet de takılı kaldı bu sefer. Hadi. Pet'i de kurtarırsak inşallah. Bak iki kere Hayato, iki kere pet geldi. Şimdi de donumuz gelecek. Pet'i üçledik. Hadi bakalım. Ver donumuzu. Pet ne yapıyorsun kardeşim? Takıldın orada. Bozuldu. Büyü bozuldu. <laughs> Ya bak saçmalıyorsun iyice. Kendine gel. Garenasın sen. Ver gidelim ya. İşimize gücümüze bakalım hadi. <clears throat> Hayda. Hah, bir sağında bir solunda dur, ortada durma. Saçmalıyorsun şu an. İki kere avrat donu çıktı. <laughs> Al, üçüncü çıktı. Ne yapayım ben, satayım mı bunları? Kiralayayım mı? Ne istiyorsun? Ver gidelim da. Ya kardeşim. Hep abone olmadığınızdan bunlara. Bir abone olsanız vereceğiz gideceğiz de. Bak. Abone lafını duyunca yaklaşıyor. Haydi. Bir daha şöyle bir gezelim gelelim. Abi şaka gibi 3 tane don verdi bize ya. Vermeyecek misin acaba Garenacığım? Haydi bakalım.
Onlu mu atalım? Onlu mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Al bir özel çevirme yapalım, araya kaynasın. Özeli de mözeli de yok. Ver ver, çekinme, bir tane daha kız pantolonu ver. Al. Al sana bir kız pantolonu daha. Al sana bir kız pantolonu daha. Garena üzüyorsun kardeşim. Bazen duracağın yeri bilmiyorsun yani. Erkekte duracaksın. Dur. Ay. Ne olacak böyle? Bitireceğiz mi elmasları burada? Haydi ver gidelim. Ver gidelim. <laughs> Kardeşim üzüyorsun ya. Sabah sabah üzüyorsun bak, haydi. Haydi. Bir üstü kardeşim, bir üstü. <clears throat> Gene bir üstü. Hayato. Hayato'dan soğuttunuz beni. Hayato'dan. De haydi. Ver ver. Kadınınkini ver. 5 tane olsun ver. Hayato mümkünse bir süre gözüme görünme kardeşim. Anlatabiliyorum değil mi? Ver hadi daha. Ay. Sağında solunda duruyor ya. Bas diyor. Devam et diyor. Yaklaştın diyor. Seninkiler zaten abone olmuyor diyor. Bak. Bak yaptığı hareketlere bak. Haydi. Adamsın lan sen var ya. Sen adamsın adam. Evet gençler. Abone oldunuz, olay bitti bak. Totemimiz bu. Abone oluyorsunuz. Donumuzu alıp çıkıyoruz. 1900 elmas. Temiz.
Hemen bir kombinimizi yapalım. Değil mi? Şöyle. Evet. Şu sandıklarda ne var? Aç kardeşim bunları seri seri. Ne veriyor? Bir şey yok. Bu ne? CVD verdi. CVD tıslayan çeteci. <laughs> Tıslayan. Bu ne? Tara sağ ol. Oo, kostüm. Ne bu? Tişört verdi. Para verdi. Oh oh. Paraya ihtiyacımız var ya zaten. 15 tane de bu şahıstan alalım. Ne bu? Helal lan. Helal lan. Oo, paracıklar. Evet, donumuzu da almış bulunmaktayız. Bunun üstüne bir forma vardı. Onu giymeyi düşünüyorum ama ne diyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtin nasıl bir kostüm yapacağımı. Şu forma. Değil mi? Ayakkabı. Spor, beyaz spor ayakkabısı olur gibi buna ya. <clears throat> Evet, ne kadara çıktı? 1900 elmasa çıktı forma şeyimiz, doğru mu? Terlik. Terlik de olabilir. Başka? Bu da olabilir. Ondan sonracığıma bu da olabilir aslında. Yok ya, en güzel şu beyaz durur gibi. Şu. Veyahut da şu. Evet. Arkadaşlar, güzel bir like alırım videoma. Güzel bir yorum alırım. İnşallah size daha ucuza çıkar. Bir önceki melek pantolonunu 900'e çıkarmıştım. Bu biraz zorladı, 1900'e çıktı. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Vallahi yorum yapmıyorsunuz, like atmıyorsunuz. Atmıyorum videoya. Bekliyorum hepinizi canlar, seviliyorsunuz.